Hemen biz de bunu öğrenmek istiyoruz o halde.
Sosyal belediyecilik insanları belli alanlarda kendine zorunlu bağlı kılıp onları zamanında kullanmak değildir.
Hı. Evet.
Türk toplumunun bir geleneği vardır. Atalarımızın, dedelerimizin bize öğrettiği dayanışma.
Evet.
Komşun açken sen tok yatmayacaksındır.
Evet.
Onun tarlasında ürünü dururken sen tarlanı biçmeyeceksin. Önce onun tarlasından başlayacaksın. Önce onun çocuğunu giydireceksin. Birlikte olmak için. Yola birlikte yürüyeceksin. Şimdi bu gelenekleri göz önünde bulundurduğumuzda biz insanlara sırf bazı şeyleri, belli şeyleri karşılığını beklemek anlamında değil, gerçekten ihtiyacı olanları tespit edip her bir alanda o aktivitenin içine sokmak zorundayız.
Evet. Hı hı. Hı hı. Evet.
Bizde şöyle bir anlayış var, şu anda yapmaya çalıştığımız o, her alanda belediye faaliyetlerini mutlaka ve mutlaka toplumla, yani yerelde yaşayan insanlarla beraber tespit ediyoruz.
Hı hı. Evet.
Bir projeyi başlatmadan önce o bölgedeki insanlarla tartışıyoruz. Projeyi tartışıyoruz.
Bu çok önemli. Çünkü hani vatandaşın da bu olayın içinde olması lazım. Başından sonuna kadar.
Çok harika.
Değil mi?
Neden?
Neden?
Baştan başladınız, vatandaşın haberi var.
Evet.
İş çalışırken vatandaşın haberi var. Bittikten sonra da vatandaş diyecek ki bunun yapılmasına ben de katkı sundum.
Evet.
Koruyacak ve bunu yaşayacak.
Aynen.
Yaşamın içinde olduğunu ve herkesin de bu işi benimsemesini sağlayacak.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Şimdi siz gelişmiş ülkelerde oluşan gelenekler kendiliğinden oluşmuyor.
Hı hı.
Bir birikimle oluşuyor.
Tabii ki.
Aynı şeyleri bizlerin de yapması lazım. Yani sırası geldiğinde yasakların öne çıkarılarak bir takım insanların yapılmaya zorunlu bırakılması değil, eğitim ve anlatılarak mutlaka bu işin önemsenmesi gerektiğini bilmek zorundayız.
Evet. Hı hı. Peki ben hemen yine vatandaş gözüyle sormak istiyorum. Bu faaliyetlere hani bakışı nasıl? Çünkü önlerine hani siz 1, 2, 3, 4 faaliyet alanları sunduğunuz zaman onların bakış açılarını merak ediyorum. Tepkilerini, etkilerini.
Şaşırıyorlar önce.
Hı hı.
Yani belediye başkanı olmamış bir olay, olmayan bir olay, gündemi yerelden tespit edecek, vatandaşla beraber oturacak, kahvede tartışacak konuyu.
Evet. Hı hı. Şu anda evet ekranda da çalışmalar, faaliyetler.
Ya bölgede, evet, bölgede insanlarla konuşacak, tartışacak, onlara soracak. Şaşırıyor tabii vatandaş ama olması gereken bu. Yani özellikle yerel yöneticinin mutlaka ve mutlaka bu işi yerelden tespit etmesi lazım.
Hı hı.
Şimdi bunu yaptığınız anda
Evet.
kadını konuşuyorduk. Kadın için en önemli varlık çocuğu.
Ve kadına verdiğiniz önemi çocuğa da vermek zorundasınız.
Hı hı.
O kadının gerçekten toplumda yaşam sürecine katılmasını istiyorsanız, biraz önce söylediklerimize gerçekte samimiysek, kadını çocuğuna da sahip çıkmak zorundayız ki kadın da sürece sahiplensin.
Evet. Hı hı. Evet.
Çok önemli. Dolayısıyla okullara çok ciddi destek veriyoruz. Gençliğe çok ciddi destek veriyoruz.
Evet.
Şu anda SAGEM'lerde 15 bine yakın ve her ay aktif olarak 10 binin üstünde öğrencinin takip ettiği birimler buralar.
Hı hı.
Ve yaz spor okulları bu sene 2500'ün üstünde yaz süresince, tatil süresince yaz, hemen hemen her branşta yaz spor okulları ücretsiz.
Evet.
Çocukları evlerinden servislere alınarak getirilip işte günlük kumanyasıyla beraber verildiği ve de büyük bir çoğunluğunun şu anda aynı şekilde de kışında çeşitli Sarıyer Belediyesi'nin spor aktivitelerinin olduğu bir kulübümüz var.
Hı hı. Evet.
Bu kulüpte de aktivitelerinin devam ettirildiği bir alan şu anda.
Hı hı.
Bir de kadınla ilgili çok önemli bir şey daha var.
Evet.
Biz sosyal sorumluluk projesi kapsamında kadın voleybol takımı kurduk.
Evet.
Şimdi ve burada amaç hiç şeyde değildi yani böyle biz hani kuralım, gelelim birinci ligde şunu yapalım, birinci lige çıkalım, şunları çözelim, bunları çözelimin ötesinde amaç kadının yaşama katılmasına temel hedef teşkil etmesi anlamında.
Hı hı. Evet.
Ve dolayısıyla 3 yılda biz birinci lige çıktık.
Maşallah.
Ve şu anda da aynı şekilde devam ediyor ve o kadın voleybol takımının kurulmasının ne faydası oldu? 300'ün üstünde kız öğrencimiz var voleybol takımı altyapısında ve 4-5 yaş grubunda da çok aktif bir şekilde spor yapıyor çocuklar ve anneleri de geliyor onlarla beraber eşlik ediyorlar.
Hı hı. Ne kadar güzel ama başkanım kıskanmaya başladı.
Sizi bölgemize alalım.
<laughs> Bir taraftan evet bu faaliyetleri görünce sevgili izleyicilerimiz şu an önümde o kadar böyle detaylı raporlar var ki çalışmalar, tanıtımlar insanın aklına şu da geliyor deyip de sorusunu soracağım. Cevabını merak ettiğim bir şey yok. Hepsi önümde şu anda. Evet. Bir telefon kadar uzak mısınız?
Yani telefonun hep ucundayım ben. Aslında telefon tabii, telefon trafiği çok yoğun ama yurttaş bana mutlaka ulaşıyor. Teknolojinin de gelişmiş olmasından dolayı mailler gönderiyorlar, mesajlar gönderiyorlar ve ben mutlaka özellikle gelen Maillere mutlaka ve mutlaka dönüyorum.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Mutlaka ve mutlaka bilgilendiriyorum. Herhangi bir iş talebi ve benzeri, yani herhangi bir işin yapılmasıyla ilgili bir talep söz konusu olduğunda ilgili birimlere yönlendiriyorum ve ilk birimler kanalıyla da sonuca nasıl gidildiğinin ve ne olduğundan bilgisini alıyorum.
Hı hı. Hı hı.
Ve çok sayıda genç ve öğrenci de takipçim şu anda.
Evet.
Özellikle sosyal medyada çok yoğun bir iletişimimiz var.
Hı hı.
Bizim kendi işte iki sosyal medyada iki alanda var. Facebook'ta Şükrü Genç Başkan ve Twitter'da da Şükrü Genç Başkan aynı başlıklı çok ciddi sayıda katılım var ve bu bir ekip tarafından muhafaza ve o iletişim kuruluyor.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Ve bir de ayrıca benim kendi özel bir Facebook'um var ve 5000 üstünde, yani 5000'i geçemiyoruz sayı olarak, 5000 civarında kullanıcısı var şu anda.
Katılımcı, evet. Evet.
Olabildiğince de iletişim içinde olmaya çalışıyoruz.
Ne kadar güzel.
Çocuklardan çok güzel mailler geliyor. Bazen geçen kıştan önce gelmiş bir mail vardı. Bunu anekdot gibi bir paylaşıyorum.
Onların gözüyle, evet.
Çok güzel.
Hı hı.
Bir kız çocuğu yazmış. Voleybol takımı şampiyon oldu geldi. Şu anda onun karşılaması var.
Hı hı. Evet.
Evet.
Bravo.
Şimdi sevgili kızım 10 yaşında.
İmkanlar ve hizmetler, evet, sunulunca.
10 yaşında bir kızımız bir kış öncesi bir mail atmış bana.
Hı hı.
Diyor ki başkanım diyor, ben falan mahalleden falanım, ben diyor arkadaşlarım adına yazıyorum diyor. Kar diyor yağınca yolları temizlemeyi biz kayamıyoruz. Onun gündemi de o.
Çocuk gözüyle işte kar yağınca temizlemeyi
Onun gündemi de o. İşte temizlemeyin. Bizi gerçi o zaman kar yağmadı ama kar temizlerken çocukları da düşünüyoruz yani.
kayamıyoruz diyor. Onlara bir takım alanlar değil mi, böyle bir noktalar bırakmak gerekiyor.
Evet, yani özellikle, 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 özellikle.
Peki bu Japon bahçesi nedir?
Şimdi geçen akşam Japon Başkonsolos'un bir resepsiyonu vardı. Orada da konuştuk bunu.
Evet.
Şimdi biliyorsunuz dünyanın bir ucundan Van depremi sırasında birileri kalktı geldi ve hiç tanımadığı insanlar için canını verdi.
Evet.
Doktor Miyazaki.
Evet.
Ve biz bölgemiz itibariyle ve İstanbul'un hep kader diye beklenilen bir şeyi var biliyorsunuz, deprem.
Evet, büyük bir deprem hikayemiz var bizim.
Hep konuşulur ve bunun konuşulmak yerine bir şeyler yapılması gerekliliğini hep söyleriz.
Hı hı. Evet.
Ve biz de hem deprem anıtı gibi olması hem de Miyazaki'nin isminin hep kalması ve hem de işte
Hı hı. Kalması.
İnsan dayanışması, yani hümaniter anlamda bir dayanışmanın bir anısına Tarabya'da şu anda yaklaşık 3 dönüme yakın bir arazide bir Japon bahçesi kuruyoruz ve Doktor Miyazaki'nin adını vereceğiz.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Burası depremi işte anlatacağız orada.
Evet.
Parkın çeşitli yerlerinde depremle ilgili açıklamalar yer alacak.
Hı hı. Evet.
Ve özellikle bu insan dayanışmasını mutlaka anlatmak zorundayız.
Ortaya koyacak.
Yani
Doğru.
şimdi geçen akşam o toplantıda aynı sivil toplum kuruluşundan başkaları da vardı. Dedi ki biz görevimizi yapıyoruz ve dünyanın her yerinde giderken ailemizle vedalaşıp ölümü göze alarak gidiyoruz dediler. Bu çok enteresan. Bunun da bizim toplumumuza örnek olmasını, gerçi biz de hep birileri için hep ölmüşüzdür.
Hı hı.
İşte ama birileri zoraki göndermiştir, biz kendimiz gitmemiştir. Gittik Vietnam'da öldük, Kore'de öldük, orada öldük, burada öldük, Yemen'de öldük. Türkülere evet şeyler olduk yani.
Aynen. Evet. Konu olan <laughs> değil mi?
Evet, evet, evet.
Değil mi? Değil mi efendim? Peki hemen ölmeyelim bizler diyoruz ama yaşam evleri de dikkatimi çekiyor.
Çok.
Hı hı.
Şimdi bu toplumumuzun biraz önce dedim ya geleneklerimiz var.
Hı hı.
En önemli geleneklerimizden biri mahalle yaşamıdır bizim, biliyorsunuz.
Evet.
Büyüklerimiz Anadolu'dan göçle, zorunlu göçle gelen büyüklerimizin hep en büyük derdi nedir? Ayağım attım mı toprağa basayım.
Evet.
Şimdi biz burada onu yapmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Ve o mahalle kültürünün olmazsa olmaz insanlar arasında biraz önce saymış olduğum insanlar arasındaki dayanışmanın öne çıkarılacağı yerler bunlar.
Hı hı.
Yaşam evleri ve semt evleri.
Evet.
Şimdi bizim 3 mahallemizde yaşam evimiz, yaklaşık 9 mahallede de semt evimiz var.
Hı hı.
Şimdi insanlar sabahtan itibaren buraya geliyorlar. Gazetelerini okuyorlar, çaylarını içiyorlar, çoluk çocuk herkes geliyor. Doğum gününü kutluyorlar, nişanlarını yapıyorlar, yüzüklerini takıyorlar. Sırası geldiğinde yapıyorlar.
Tam törenlerini, merasimlerini de gerçekleştirebiliyorlar.
Bir arada oturuyorlar, kahvaltılarını yapıyorlar, dertleşiyorlar.
Evet. Ne güzel.
Yani sadece asansörün önünde sabah günaydın, akşam iyi akşamlar demenin ötesinde insanlar bir aradalar burada.
Uzaklaştık değil mi? Toplum olarak biraz birbirimizden uzaklaştık.
İşte biz şimdi buralara getirmek zorundayız ve burada çok önemli bir yere geldi konu.
Evet. Hı hı.
Çok teşekkür ederim. Şimdi kentsel dönüşüm kulağa çok hoş gelen bir şey var.
Evet, ortada.
Ey kentsel dönüşüm yapanlar, bizler de dahil, yaşam evlerini sakın unutmayın.
Evet.
Mahallelerin içlerinde mutlaka ve mutlaka Geniş anlamda toplumun yerlerde insanların mutlaka orada aktif bir şekilde katılacağı, yaşamdan hiç kopmayacağı yerleri unutmayın.
Dönüştürülmesi gereken değil mi? Evet.
Bunları yaptığımız takdirde o binaların hatta özellikle rant hesabı yapıldığı için binanın 18.
Hı hı.
katından insanlar insin gelsin yaşam evinde birbirlerini bulsunlar.
Evet.
Yoksa kimin nerede ne olacağını hiç kimse bilemez.
Doğru.
Bu bizim toplumumuzun olmazsa olmazlarından biridir mahalle yaşamı.
Ortak kaynaşma alanları gibi.
Bunu.
Evet.
Ve bu orada gelecek, paylaşacak, derdini paylaşacak.
Evet.
Belki gelinini çekiştirecek, belki işte çocuğunu çekiştirecek ama biz aynı zamanda